Yılın ilk işlem gününden herkese iyi akşamlar dostlar. Piyasalardaki son durumu ve al-sat noktalarını sizlerle beraber kısaca değerlendireceğiz. Dünkü yaptığımız video güzel tepkiler aldı. İnsanlar devamını istedi. O yüzden çekiyoruz. Tekrardan talep olursa, artan bir talep olursa çekmeye devam ederiz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Dostlar, gram altın tarafında biz çok güzel bir yükseliş gördük. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üstüne geçmemiz gerçekten çok önemliydi ve geçişimizi aldık. Artık burada biz günlük kapanışlarımızı aldığımız takdirde tekrardan dört yüz yetmiş bir güçlü direncine doğru yükselişler bizi bekleyecek. Özellikle günlükte şöyle aşağıdan gelen sert bir yükseliş çizgisiyle karşı karşıyayız. Bu çizgi bizi desteklemeye devam ederse, yani bu hafta içinde muhtemelen biz tekrardan dört yüz yetmişlere kadar gelebiliriz dostlar. Özellikle geri çekilişlerde dört yüz elli sekiz desteğimiz bizi tutacaktır muhtemelen. Tutamasa da daha aşağıda dört yüz elli altı dört yüz elli beş güçlü desteğimiz var. Buralara kadarki geri çekiliş kendiniz bir şekilde düşünüp yatırım tavsiyesi olmadan buralara kadar geri çekilişler uzun vadeli pozisyon için alınabilir dostlar. Kısa vade için de yine dört yüz altmış noktaları tekrardan gelirse dört yüz elli dokuz noktaları da kısa vadeli al satlar için alınabilir. Bunlar tamamen karlı alış ve karlı satış noktalarıdır dostlar. Bunu unutmayın. Terste kalan dostlarımız için değildir. Özellikle şu dört yüz elli iki güçlü direncinin üstünde kalmamız gayet önemliydi. Direnci kırmış gibiyiz şu an, kendimize dört yüz altmış iki destek yapar vaziyetteyiz. Ons altındaki bin dokuz yüz kırk üstü kalma isteği bugünkü kapanışla devam ederse yarın ons altın tarafını değerlendiririz. Belki küçük bir tekrardan ons altında geri desteğe gelme hamlesi olabilir. Fakat gram altın tarafına bu ve ons altın tarafında da yine bu çok cüzi miktarda olacağı için net sert bir geri çekilme şu an için ne ons altında ne gram altında beklenmiyor dostlar. Şu dört yüz altmış noktalarına kadar bir iğne atmalar gayet normaldir. onun altı muhtemelen gelmez. Dolar tarafında bugün enflasyon rakamının açıklanması ile tepkiler sabah düşük kaldı. Fakat dolarda çok güzel bir kısa süreli yükselen bir destek noktamız var. Gördüğünüz gibi iki kere denemişiz destek noktamızı. Muhtemelen bu destek noktası da bizi bu haftalık kapanışa doğru dört yüz elli direncine doğru yaklaştıracak.
Artık dolarda yedi kırk beş üzeri günlük kapanışlar tekrardan dört yüz elli direncine doğru yaklaşmaları ve üzerine geçmeleri beraberinde getirecektir dostlar. Uzun pozisyon almak için dolar T L'de hala buralar çok iyi yerler. Fakat şunu kesinlikle unutmayın. Dolar tarafında ani kur şokları kesinlikle beklemeyin. Merkez Bankası bir şekilde yani elindeki her türlü kozu kullanarak bir şekilde dolar kurunu baskılamaya çalışıyor. Bu iki ay sürer, üç ay sürer, dört ay sürer, üstüne geçmez. Fakat bu süreçte bile hala biz muhtemelen yedi yetmiş yedi seksen noktalarını deneyeceğiz dostlar. Yukarı gidişlerde yedi elli noktası geçilmezse buralar bir şekilde satış olarak değerlendirilebilir. yedi kırk noktası aşağı iğne atmalar olursa, toparlanmalar olursa değerlendirilebilir. yedi altmış dört noktası anlık gelen haberlerde yine güçlü direnç noktası olduğu için buralarda da bir şekilde emir verebilirsiniz veya kendiniz işleme girebilirsiniz dostlar. Oranın riski tamamen size kalmış vaziyette. Dolarda bir haftalıklara baktığımız zaman tekrardan şurada sanki şu mumun bir yeşilini alma ihtimalimiz var. O da şu anlamı taşıyor. Bu haftalık biz yedi elliye doğru bir yaklaşmalar görürsek özellikle önümüzdeki hafta dolar T L'de bir yedi yetmiş hareketi görebiliriz. Fakat bu hareket muhtemelen cılız bir hareket olacak, net bir hareket olmayacak ve oralardan muhtemelen biz satış yiyeceğiz. Haftalıkta da bunu belirteyim dostlar, aklınızda bulunsun dolar tarafında. Şimdi gümüş tarafındaki dostlar gerçekten çok heyecanlı. Gümüş güzel hareketler yaptı. Güzel bir yüzde üç, yüzde dört yukarı geldik. Kısmen bir satış geldi. Fakat gümüşün ons tarafında özellikle yirmi yedi dolar üstü kalıcılık bizi tekrardan dostlar otuz dolarlara doğru tırmandıracak. Bu da özellikle gümüşün gram gümüş tarafında altı yetmiş noktalarının ve tekrardan yedi noktalarının gelebileceği anlamını taşıyor. Gümüş tarafında beklemek istemeyen dostlar var. Kendileri bilir. Fakat gümüş tarafındaki al-sat fırsatlarını değerlendirin dostlar. altı elli beş noktası gümüşte gerçekten güçlü bir direnç. Buralara kadar gelişler satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda da uzun süreli pozisyon açmak isteyenler, yani ben beş aylık alacağım, bir yıllık alacağım, aldım mı muhtemelen satmayacağım diyecek arkadaşlar da altı yirmi üç noktasının altına ihlaller yaşanabilir. Buralardan geri toplamalarda altı yirmi üç noktası gerçekten çok güzel şekilde anlık olarak değerlendirilebilir uzun pozisyon için. Kısa pozisyon al-satçılar için de altı otuz beş noktası gayet güzel bir nokta. Buranın altına da iğne atmalar olabilir. Fakat buralardan gelen momentum ile tekrardan altı elli beş noktasını muhtemelen deneyeceğiz. Artık yarın ve çarşamba günü muhtemelen bu iki günden birinde ufak bir düzeltme bizi bekleyebilir. Bunun sonrasında eğer ki destekler bizi tutarsa dostlar güzel şekilde şuradan gelen yükselen çizgi bozulmazsa hem gümüş gram tarafında hem şu dolar tarafındaki ufak destek noktası da bozulmazsa hem dolar tarafında hem de ons altın tarafında, pardon bu gram altın grafiği, gram altın tarafında biz hafif hafif yükselişleri göreceğiz. Bu yükseliş muhtemelen çarşamba günü Trump'ın bir bomba patlatması ile gram altın tarafında ani ataklar yaşanabilir. Trump'ın hareketleri dolar tarafına olumlu yansımayacaktır. Özellikle gümüş ve gram altın tarafına eğer ki böyle bir haber gelirse çok olumlu yansıyacaktır dostlar. Piyasalarda son durum bu şekilde. Alsattan kesinlikle korkmayın ve kendinizi geliştirmeye devam edin. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Bize katılarak benimle birebir sohbet fırsatını da yakalayabilirsiniz. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Katıla tıklayarak da bize katılabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.